Esra'nın Mutfağı kırk iki kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere tam vaktiyken böyle kütür kütür çok güzel bir kornişon turşusu tarifiyle geldim. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Şimdiden yapıp hazırlayacak olanların ellerine sağlık diyeyim. Tam ölçülü tarifi mutlaka tarifi sonuna kadar izleyin ve mutlaka deneyin. Tarife başlamadan önce her videomda çekiliş yapıyorum. Bu haftaki çekiliş hediyemde böyle granit bir kek kalıbı hediye edeceğim. Yapmanız gerekenler yukarıda yazıyor. Şimdiden bol şanslar canlarım. İlk önce kornişon salatalıklarımızı iyice bol suda, sirkeli suda yıkadım. Üzerindeki çamurundan iyice arındırdım. Baş ve sap kısmını kesiyorum. Ben hiçbir şekilde salatalığa hiçbir yerine bıçak batırarak delmiyorum. Sadece baş ve sap kısmını kesmeniz yetecektir. Ve kütür kütür ve çok güzel oluyor. Mutlaka bu tarifi deneyin. Bu şekilde hepsinin saplarını ve baş kısmını kestikten sonra bir baş sarımsağımın hepsini temizledim ve doğradım. İlk önce kavanozlarımın altına biraz sarımsak ekliyorum. Ekledikten sonra içerisine dik olacak şekilde salatalıklarımı düzeltiyorum. Eğer içerisine direkten doldurursanız fazlaca yer kaplayacağı için çok az içerisine salatalık girecektir. Bu şekilde düzeltirseniz daha iyi olur. İçerisinde bu şekilde düzelttikten sonra bu küçük kavanozlarım, eğer büyük kavanoz kullandıysanız ara katlara da tekrardan sarımsak ekleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yandaki zile basarsanız yüklemiş olduğum videolardan haberdar olabilirsiniz. Çekiliş için yapmanız gerekenler de abone olmak, videomu beğenmek ve bol bol yorum atmak. Ne kadar fazla yorum atarsanız o kadar fazla şansınız artacak. Üst kısmına limon da ekleyeceğim için birer parça limon tuzu attım ve üst kısımlarına tekrardan sarımsak. Sarımsaklarımı ekledikten sonra birer dilim limonumu ekliyorum. Ekledikten sonra içerisine birer tatlı kaşığı toz şeker, büyük kavanozuma bir buçuk tatlı kaşığı toz şeker ekleyeceğim. Ekledikten sonra birer yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Büyük kavanoza bir buçuk yemek kaşığı ekliyorum.
Ardından kavanozlarımın hepsine birer çay bardağı sirke ekliyorum. Hepsini aynı ölçüde sirkeyi ekledikten sonra kaynayan suyumuzu içerisine ekliyoruz. Kaynayan su hem hızlı turşu yapıyor ama yine de bu turşuyu uzun, uzun ömürlü olarak da kullanabilirsiniz. Yaklaşık bir altı yedi ay sonra istediğinizde açıp yiyebilirsiniz. Hala tazeliği koruyor tazeliğini. Üzerini geçecek şekilde sıcak suyumuzu döküyoruz. Döktükten sonra kapaklarımızı iki geri bir ileri olacak şekilde kapatıyoruz. Ve bir bezle iyice sıkarak ters çeviriyoruz. Ters çevirirken iyice bir çalkalayın, içerisindeki tuz, şeker, sirke, limon tuzu iyice hepsine karışsın. İyice karıştırdıktan sonra kavanozumuzu ters çevirerek bir gece bekletiyoruz. Üstünü bir örtüyle. Bir gece beklettikten sonraki hali bu şekilde oluyor. Ve düz şekilde aldıktan sonra karanlık bir ortamda dilediğiniz süreye kadar bekletebilirsiniz. İstediğinizde açıp yiyebilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara afiyetler olsun. Bu arada geçen günkü çekilişi kazanan arkadaşımız Lali kırk sekiz on yedi, kendisini tebrik ediyorum. Bana Instagram'dan ulaşsın D M'den hediyesini yollayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.